Orada tutuşacağı bir yer yok.
Ot yanmıştır ya.
Fazla büyümez.
Ot yanmıştır, ot.
Niye yanmış, kim yakmış?
Oraya kimse inemez.
Su alınır oradan kaleden vereceksen yaparsan şöyle.
Şeyler itfaiye de gelemez buraya ya. Aslında önemli bir şey değil ama
Oo.
bu ot tutuşmuş da bu nasıl söndürülmeli bu? Yoksa gider.
Bunları yakan Allah belasını versin.
Bu gider.
Bence bunları bilekten yakıyor.
Bu önemli bir şey değil ama korkutuyorlar beni ya. Az önce buradan geldik ya. Bir şey yoktu burada ya.
Doğru.
İzmarit atılmıştır. İzmarite tutuşturulur mu bilmem ama sigara izmariti olabilir. Başka hiçbir şey değil.
Yok abi baksana ayrı yakmışlar. Oradan biliyor musun? Sigara izmariti öyle yakmaz. Yaktı mı baksana. Baksana buraya ayrı yakmışlar, oraya ayrı yakmışlar.
Oradan mı geldi acaba?
Olabilir bak o köşeyi bak. Oraya ayrı yakmışlar, buraya ayrı yakmışlar. Çok belli yani.
Evet.
Bunu yakın birileri de.
Bir şey değil de bu ot kuru.
O çabuk tutuşur.
Gerçi şurada kayalık. Buradan gideceği, bunun büyüyeceği hiçbir yer yok.
Yani kalde zaten yanmaz, bir şey olmaz.
Biraz durur burada. Burada durur.
İnşallah.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok burada.
Ama bunu yakan birisi.
Heh, yok. Yok.
Bence bunu yakan birileri diyor.
Yok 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 yakmazlar. Yakmazlar. Yani gurbetçilerimiz Bayburt'u yakmaz.
Bayburt diyorum.
Gurbetçiler, belki izmarit, bilinçsiz bir izmarit atışıdır.
Dışarıdan yaktı yani. Olabilir bak, o olabilir.
He. Yok, bilinçli bu kimse yakmaz.
Yani bilinçli yakmaz da.
Ama alt kayalık. Bak şurası kayalık. Bu bir yere gideceği hiç yer yok burada.
Orada bir...
Yani burada sıkıntı yok. Yok, şükür olsun. Bir şey yok burada. Bir şey yok.
Oo, itfaiye.
Yahu 20 dakika önce buradan ben çekerek geldim ya.
Doğru biliyorum. Ben de indim aşağı. Ben de indim aşağıya. Hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey.
Hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yoktu ya.
Bunu ben sigara izmariti değildir abi ben bunu.
Ha bu tamam, bunda bir şey yok. Sigara izmaritidir bu. Başka bir şey değil. Bak şurada bir tane. Orada bak orada tutuşan bir şey var. Bak karşıda.
Gördüm.
Ellerine bir şey alsınlar memur bey. Ellerine çubuk bir şey alsınlar oradan. O çok büyük, o çok büyük. Biraz öyle çubuk gibi bir şeyler almalı hele.